Merhabalar. Geçen videomuzda tek bir lokasyon ve tek bir saat için basit kütlelere ve yüzeylere düşen güneşi saat cinsinden analiz etmiştik. Bu videoda ise belirli bir zaman aralığı için aynı analizi tekrar edeceğiz. Ayrıca kuzey yönünü nasıl değiştirebileceğimizi göstereceğim. Son olarak analizlerin temsili renklerini nasıl değiştirebileceğimizi anlatacağım. Öncelikle bir önceki videoda anlattığım gibi Ladybug Ladybug komponentinin Grasshopper'da çalışıyor olması gerekiyor. Ayrıca EPW weather file'ımızın indirilmiş olması gerekiyor. Ve oradan indirdiğimiz linkin de OpenEPW and STAT Weather Files'a bağlı olması gerekiyor. Bundan sonra yapmamız gereken şey gene Ladybug 0 nolu panele gidip buradan Ladybug Import EPW komponentini getirmek. Bir önceki uygulamada Ladybug Import Location'ı getirmiştik. Ancak artık biz location'dan daha fazla bilgiyi de kullanabiliriz. Burada gördüğünüz gibi birçok bilgi var. O yüzden artık Ladybug Import Location'a değil, Ladybug Import EPW ile ilerleyeceğiz. Bunu nasıl bağlayabiliriz? EPW file'ımızı EPW file'ımıza bağlıyoruz ve daha sonrasında Ladybug Sunpath komponentimizi tekrardan alıyoruz. Bir önceki uygulamada burada saat, gün ve ay bilgisini tek tek elimize girmiştik. Ancak bu sefer burada gördüğünüz gibi bir analysis period dediği bir zaman aralığı verebiliriz analiz için. Ve bunu vermek için de bir numaralı panelden Ladybug Analysis Period komponentini alıyoruz. Ve gördüğünüz gibi buraya bağlıyoruz. Ayrıca buradan da location alıp location'a bağlıyoruz. Şimdi yapmam gereken burada ay, gün ve saat bilgisini vermek. Öncelikle ay bilgisini vereyim. Number slider'ımı alıyorum. Ve bunu 12 ay olacak şekilde düzenliyorum. 1'den 12'ye kadar olacak şekilde. Birinci ay. Evet, çok fazla hesaplama yaptığı için şimdilik bu komponenti disable yapıyorum. Şimdi birinci aydan birinci aya kadar, daha sonra bunun birinci ayın mesela 5. gününden yine 5. gününe kadar, ancak saat olarak da bunu da 1'den 24'e kadar yapayım. Saat olarak saat 9'dan from 9'dan 13'e kadar olan bana 4 saatlik bir zaman aralığını analiz edecek. Daha sonra bu komponentimizi tekrar orta tuşa basarak Enable olarak açıyoruz. Burada benim bir önceki uygulamadan gelen düzgün ve optimize olan meshlerimiz var. 2'ye 2'lik gridlerden oluşan. Bunu analiz etmek için 3 numaralı panelden Ladybug Sunlight Hours Analysis alıyorum tekrardan. Buraya koyuyorum. Şimdi bize soruyor. Sun vektörlerimizi almamız gerekiyor buradan. Güneşi analiz edebilmemiz için. Sun vektörlerimizi bağlıyoruz. Şu an herhangi bir geometri yok. Bu mesh box'ımız bizim geometrimiz. Mesh box'ı geometriye bağlıyorum. Ayrıca buradaki zemin de analiz edeceğiz. Ne kadar gölge düştüğünü. O yüzden zemin de gidip geometriye bağlıyorum. Bir de context dediğimiz çevre binalar burada. Onu da bir brep'ten context'e bağlıyorum. Run it çalıştırmak için bunu bir tane boolean toggle koyuyorum. Ayrıca distance from base'de minimum bir değerle çalışmam gerekiyor. Slider, number slider 0.1 olacak şekilde distance from base'de ekliyorum. Bunu true yaptığımız zaman gördüğünüz gibi bir öncekinin aksine o kadar keskin olmayan 4 saatlik veriyi içeren bir analiz verdi. Burada görebileceğiniz gibi turuncu yerler var. Yani 4 saatin 3.60'ında gayet güneşi alan. Bu 4 saatin hiçbirinde güneşi alamayan mavi yerler. Daha ortalama olarak alan turuncu, kırmızı ve koyu kırmızı gibi böyle renkleri görebiliyorsunuz buradaki lejanttan. Şimdi yapabileceğiniz bir başka şey de buradaki kuzeyi değiştirmek. Bir önceki videoda anlatmıştık. Rhino'daki yeşil aks bizim kuzeyimizi gösteriyor. Biz bunu nasıl değiştirebiliriz? Bir vektör alıp sağ klik set one vector dediğimiz zaman biz kuzeyimiz artık bu yönde değil de kuzeyin bu yön olduğunu varsayarsak tıklıyorum ve bu vektörü north'a bağlıyorum. Gördüğünüz gibi analiz tamamen değişti. Bunu daha da değiştirelim. Set one vector diyelim. Bu yönde yapalım analizimizi. Gördüğünüz gibi analiz tamamen değişti. Şimdi bunu kaldırıyorum veyahut eski haline getireyim. Set one vector kuzey yönünde olsun. Şimdi peki bu analizin temsilini nasıl değiştirebiliriz? Bunu yapmak için 5 numaralı panelden Ladybug Legend Parameters almamız gerekiyor.
Burada Ladybug Legend parametresi aldıktan sonra bakın burada legendpar yazıyor. Burada da bir legendpar var. Bu legend par'ı buraya bağlıyoruz. Ama henüz hiçbir değişiklik olmadı. Bunun renklerini değiştirmek için gene 5 numaralı panelden Ladybug Gradient Library alıyorum. Ve buradaki Custom Colors'ı bağlıyorum. Henüz bir değişiklik olmadı çünkü bizden bir indeks numarası istiyor. Bunun üzerine gelip tıklamadan durunca gördüğünüz gibi Original Ladybug 0 numara, 1 numara Nuanced, 6 numara Ecotech. Ben burada 16 numara olan Black and White'ı kullanacağım. Bir number slider alıyorum gene. Bunu tam sayıya çeviriyorum. 20 yapayım. Ve gördüğünüz gibi bakın burada 16 numara Black and White. Ben buraya 16 yapıyorum. Ve bunu buraya bağlıyorum. Gördüğünüz gibi analizlerim artık siyah beyaz olacak şekilde. Şurada fazla olanları artık kapatalım. Bunu kapatalım. Bu geometrileri kapatalım. Gördüğünüz gibi siyah beyaz şekilde bize daha fazla güneş alan alanları saat cinsinden ve gölgelik alanları gösteriyor. Biz ayrıca buradaki analizleri çıktısını alabiliriz. Burada gördüğünüz gibi Sunlight Hours Mesh diye bir çıktı var. Buraya basit bir mesh bağlayıp bu mesh'i de sağ klik bake ederek, gruplayarak bunu alıp daha sonraki ihtiyaçlarımıza göre bu görselleştirmeyi kullanabiliriz. Ayrıca aslında burada Sun Visible dediği hangi yüzeylerin ışık aldığının sayısı. Şu an 12.400 değer var. Çünkü biz burada 4 saatlik bir analiz yapıyoruz. Onu biz şimdi gidip 1 saatlik bir analize çekelim. Saat 9'dan 10'a kadar olan bir analiz olsun. Burada gördüğünüz gibi 3100 değer var. Bu değerlerin nereden geldiğine bakalım şimdi. Öncelikle buradaki mesh box'ımız 600 yüzü var. Buradaki döşemenin ise 2500 yüzü var. Toplamda 3100 ediyor. Peki bu gridin kaç tanesi güneş alıyor? Bunun için de bir panel bağlıyoruz. Paneli bağladığımızda çoğunun 0, bazılarının 1 olduğunu görüyoruz. Burada 0 olanlar hiç güneş almayan yüzeyler, 1 olanlar ise güneşi alan yüzeyler. Bu listeyi düzenlemek için sağ klik Flatten diyoruz ve Mass Addition'ı kullanarak, toplamayı kullanarak burada toplam ışık alan grid sayısını bulabiliyoruz. 1710. Totalde bizim 3100 tane vardı. Böylece de bunu minimize veya maksimize etmek için bu toplam değeri kullanabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.